Bu kız hayatımı kurtardı. Olay tam olarak şöyle gerçekleşti. Bu arkadaş Fransız bir arkadaş. Hostelde tanıştık. İsmi Sara. Bir önceki gece yarın sörfe gidelim mi? Sörf yapmayı bilenler işte gidelim, gitmeyelim falan filan derken diğer gün sörf yapmaya karar verdik ve sabah hep beraber sörf yapalım dedik. Yola çıktık. Bali'de birkaç sörf yapılacak yer var. Bunlardan birisi Kuta, daha sakin dalgaların olduğu. Birisi de Canggu, daha dalgaların büyük olduğu bir yer. Canggu'da daha profesyoneller sörf yapıyor. Neyse, ben bunu bilmiyordum tabii. Biz Canggu'ya gittik. Ondan sonra board kiraladığımız adam da bunu anlattı. Dikkat edin dedi, bu dalgalar yeni başlayanlar için değil. Ben bir kere denemiştim. Sıkıntı olmaz diye düşündüm. Neyse, biz board'u kiraladık ve sörf yapmaya başladık. Ben çok açılmıyordum. Sahilde takılıyordum. Sahilde böyle board'un üstünde durmaya çalışıyorum. Geri geliyorum falan. Ondan sonra bir seferinde biraz açılayım dedim. Zaten board yanımda, dönerim gelirim diye düşündüm. Biraz açıldıktan sonra board'un hakimiyetini kaybettim. Bir baktım çok açılmışım. Su almış götürmüş beni. Sonra ayağımı yere değdirmeye çalıştım. Bir baktım bayağı açılmışız. Yere değmiyor ayağım. Ayağım yere değmeyince de ben panik oldum. Ondan sonra sahile doğru yüzmeye çalıştım boardla beraber. Board'u yan tuttum. Titanic filmindeki Jack'in <laughs> tahtaya tutunduğu gibi. Tabii board öyle gitmiyor. Ben çırpınıyorum. Çırpındıkça yoruluyorum. Ayağınızda bir de ip var board'a bağlı. Board uçup gitmesin diye. O da beni çok zorladı. Daha çok yorulmaya başladım. Board'un üstüne çıkamıyorum. Board'u ileriye götüremiyorum. Çünkü board'un sahile doğru gitmesi için, dalgayı yakalaması için sahile doğru dik bir şekilde durması lazım. Ben yan tutmuşum üstünde durmaya çalışıyorum. Ara ara gidiyor. Tekrar çekiyorum. Suya batıyorum, çıkıyorum. Neyse, ben artık çok yoruldum ve artık hakimiyetimi kaybetmeye başladım. Help falan demeye başladım. Yardım istedim. Bir baktım bu kız yanımda. Board'uyla sakin ol dedi. Board'a tutun dedi. Onun board'una tutundum. Ondan sonra elimi tuttu. Sakinleştirdi beni. Sakin ol, her şey yolunda. Sıkıntı yok. Sahile gideceğiz dedi. Ben biraz sakinledikten sonra bir şekilde board'u sahile doğru dik bir şekilde tuttuk ve ben bir şekilde üstüne çıktım. Sağ olsun Sara yardım etti. Nasıl yaptı bilmiyorum. Ben çıktıktan sonra board'un üstünde uzandım. Bir baktım arkadan bir dalga geldi ve beni bir şekilde sahile götürdü yani. Çok hızlı bir şekilde oldu hatta.
Ondan sonra zaten ben tamamen soğudum. Video falan da çekemedim. O gün bitti benim için yani. Tamamen motivasyonum kayboldu. Bu videoda da o günden sonrasını izleyeceksiniz. Akşamı falan var. Akşamdan sonraki günler var. İyi seyirler dilerim. Bu da benim böyle bir anımdı. Bir daha da <laughs> çok dikkat edeceğim herhalde. Sörf mörf yaparken sahilden uzaklaşmayacağım ya da çok küçük dalgaların olduğu yerlerde yüzeceğim. Buradan tekrardan teşekkür etmiş olayım Sara'ya. V V V diyoruz ve videoya devam ediyoruz.
Ayağım eziliyordu. Arkadaşlar ben motor konusunda uzman oldum artık. Yani bayağı bir kullanıyorum Vietnam'da. Her yerde kullanırım. Vietnam'da kullanan her yerde kullanır abi. O yüzden burası çok kolay geliyor şu anda. Ama hala bir trafik var. Hala bir trafik var.
Burada bir arkadaş var burada. Hosteslik seçmelerine katılacakmış. Kıyafeti yok. O yüzden şimdi <clears throat> başka birine soruyorum. Sende var mı? Ona böyle bir şey yapacağız.
Cennet, yemin ediyorum cennet. Dersimizi bitirdik. Şimdi çamaşırhanede eşyalar var. Arkadaşlar yeni bir tarz deniyorum şimdi. Artık böyle çok katmış bilmem neymiş değil. Tamamen olanı göstermeye çalışacağım. Daha iyi algılayacaksınız. Bir deneyelim bakalım. Motor alacağız şimdi. Motor burada. Kaskı bakalım. Şimdi ödememiz lazım. 2000 falan. Genelde 2000. Bakalım.
Yes.
Terima kasih.
Thank you. Thank you. Şöyle bir kağıt verdi ama boş yani. Burada veriyorsunuz ya. Eskiden vermiyordum. Biraz daha durum sıkışıktı. Çok şükür şimdi biraz daha var. Yani artık şey yapmıyorum. 2000'i veriyorum. Eskiden diyordum param yok. Bozuk yok. Falan filan. Kapatamam.
Sorry, this way was.
Yeah, this way.
Okay.
Thank you. <laughs> Düşüyordu. Düşüyordum, düşüyordum. Şimdi niye dönmüyor? Bazen sıkışıyor, dönmüyor. See? Vallahi içinde kalacak diye çok korkuyorum. Bilmeyenler de çok basit, şunu kaldırıyorsunuz. Ondan sonra şu ikisine tık. 10. Hadi gidelim. Arkadaşlar, buralarda çamaşırhaneler getiriyorsunuz. Bir gün sonra veriyorlar. Yeah, really hot. Yeah, too much. 2 kiloya 10.000 şey yaptı. 10.000'e yaptı işte. 1 dolar falan yapıyor herhalde. Mekan şöyle. 1 dolar bile değil. Daha az. Şuradan tartıyor. Bunu söyle diyorlar. Ütülüyor böyle bak şuradan. Ya bu motor sıkıntı çıkardı ya. Bak şimdi. Daha az önce çalıştırdık ha beraber. Bunu kaldıralım. Bak şimdi buna gazı veriyorsun, tamam mı? Normalde gitmesi lazım, gitmiyor. Bak. Gitmiyor. Yürümüyor. Bunlar ne? Değişik arabalar. Ana. Farklı. Baksana. Mevzu bu arkadaşlar. Gitmiyor. Bırak fren miren bir şey diyor adam. Anlamadım. Şimdi bekliyorum. Gelecek. Motorcuyu aradım, gel dedim. Gelip başka motor verecekler galiba. Şurası az önce olduğumuz yer. Starbucks Devata. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten efsane. Benim motor geldi. Bunda sıkıntı yok. Bunu verdiler. Diğerini götürdüler. Hava var ya, çok sıcak. İnanılmaz sıcak.
Işık bu mu yani? Başka ışık da yok. Allah Allah. Ay. Cam rezalet. Ama manzara fena değil. Bu da bu. Temiz görünüyor. Yani kısmen temiz görünüyor. Bir gün idare edilebilir. Zaten giriş yaptık artık. Buradan çıkış yok. Bıktım. Bu internet işinden bıktım ya. Bayağı yavaş. Bayağı yavaş. Canım sıkıldı. Bak şimdi. Böyle şeyleri sevmiyorum. Bak görüyor musun? Şunu görüyor musun? Ne yaptın? Yatak kan mı kustun be adam? Burada bir şeyler, pislikler var. Gittim söyledim. Aşağıya söyledim dedim. Bu ne dedim ya, baksana. Bu ne dedim abi? Her tarafta leke var. Ya kan mı kustunuz? Ne yaptınız yani? Neyse. Söyledim dedim bunu halledin. Çarşaf değiştirecekler. Odayı değiştirin dedim. İşte sadece çarşaf değiştiriyorlar. Bak 7,5. 7,5 aslında iyi gibi görünüyor. Ama hala böyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Hala pis yani. Bildiğin pis. Çarşaf öyle böylesine bir çarşaf koymuş. Yatak güzel görünüyor ama rahat görünüyor ama pis. Neyse. Canım sıkıldı. Böyle aksilikler olabiliyor. Bak motor bozuldu. Arkadaşın yanına gidecektim, gidemedim. Şimdi dersimi yap. Allah'tan internet iyi. Dersimi yap. Yatak canımı sıktı. Ben sevmiyorum abi. Para veriyorsun. İyi para veriyorsun sonuçta. Anladın mı yani? Şey değil ki burası. Hostel değil ki. Yani dünkü ne kadar güzeldi. Aynı paraydı bak. Aynı para. Dünkü var ya efsaneydi. Başka bir otel bakalım şimdi. Yarın için burada bir daha kalmak istemiyorum. Bir bakalım. Şöyle. Bu niye? Bu otel gerçekten <laughs> kötü. Bak görüyor musun yerdeki izleri görüyor musun? Pis. Yani leke aslında. Ha işte. Kötü hissediyorum. Gözlüğümü unuttum. Onu alacağım. İşlerimi bitirdim. Dersim vardı. Bir saat onu yaptım. Ondan sonra şimdi arkadaşla buluşacağım. Onun dışında da Bugün başka işim yok. Yarın için güzel bir yer ayarladım. Bu gözlükte de sıkıntı var. Şu düğmesi şurası gevşemiş, sıkılmıyor. Vidası gitmiş ama gözlüğü çok sevdiğim için kullanmaya devam ediyorum. Gün batımlarını kaçırmak istemiyorum. Bunu böyle katlayalım abicim. Nasılız? Güzeliz be. İyi. Hadi çıkalım. Arkadaşlar böyle bir güzellik yok ya. Şimdi normal telefonla çekeceğim. GoPro'dan çok iyi çekmiyor. Hello. Thank you. Abi. Efsane ya. Yemin ederim efsane. Bakın burada insanlar oturuyor. Gün batımını izliyorlar. Şimdi ben de arkadaşı bekliyorum. Arkadaş dediğim de Hayta bu arada. O gelsin, onunla beraber bir yere otururuz. Biraz yürüyelim. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Müthiş. Bakın şurada sahil ıslak halde. Yani ıslak sahil başlıyor burada. Baya böyle ıslak sahilde yürüyorsunuz arkadaşlar. Çok keyifli, inanılmaz keyifli. Burada bir de fotoğraf çekince çok güzel oluyor böyle. Görüyor musunuz? Etraf bu şekilde. Şurası Double Six Hotel. Ünlü otellerden biri. Onun önünde de kafeler var. Şurası La Plancha galiba. Oturuyorsunuz, bir şeyler içiyorsunuz. Ben sabah burada bir 8,5 kilometre koştum. Çok keyifliydi. Bak bu yüzden GoPro'yu seviyorum. Kalitesi kötü ama canavar, bir şey olmuyor. Düşmüyor yani. Elinizde tutuyorsunuz ama telefon öyle bir bak düştü az önce. Direkt kapattım, inşallah kum girmemiştir içine. Geçen sahilde yürüyordum, dalga bir anda geldi. Ondan sonra su geçirmez dedim, bir şey olmaz dedi. Sonra eve gittim, şarja taktım. Uyarısı çıktı. İşte telefonunuza su olabilir, şarj etmeyin, bekleyin biraz. Aynen bunu söyledi. Ondan sonra bir saat, no. 2-3 saat sonra taktım, Allah'tan kurumuştu. O şarj yeri kurumuştu. Sıkıntı olmadı. Ama öyle bir sorun olabiliyor. Dikkat edin. Şimdi kapattım hemen. Biraz kurusun, açacağım.
Saattir falan gün batımını izliyorum. Burada biraz daha beyaz çıkıyor ama şu an gün batımı daha kızıl, daha kırmızı yani. Şu renk var burada da. Burada daha güzel belli oluyor. Arkada müziğimiz var. Arkadaşlar burası gerçekten çok güzel ya. Yemin ederim yani böyle para derdiniz olmasa var ya, aylık böyle 1000 dolar falan bir yerden bir gelse çok güzel yaşarsınız. Yani ölünceye kadar böyle 1000 dolar gelse var ya, çalışmana gerek yok. Bitti. Huzur yani. Huzurun başkenti, yemin ederim.